Zübeyde Hanım Caddesi üzerinde bulunan Elazığ Hükümet Konağı'nın yıkılacak olması nedeniyle taşınan Elazığ Valiliği Geçici Hizmet Binası açılışı yapıldı. Tarihi Hükümet Konağı'nda hizmet verecek olan Elazığ Valiliği'nin açılışı Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz, Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ tarafından yapıldı.
Burası da çok değerli bir eser. Elazığ'a kazandırıldı. Sayın Valimizi tebrik ediyorum özellikle böyle bir hizmete vesile olduğu için. İnşaat halindeyken Ramazan'da görmüştük. Şimdi de tamamlanmış halini göreceğiz Allah'ın izniyle. Allah hayırlı mübarek etsin diyorum. Ya Allah, Bismillah.
Açılışın ardından hizmet binasında bulunan valilik birimlerini gezen Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz, Tarihi Hükümet Konağı'nın aslına uygun olarak yenilenmesinin sevindirici olduğunu söyledi.
Buralar farklı bir atmosfer. Mekan önemli. Mekanın insan üzerinde de bir etkisi var. Bu değerleri hakikaten devam ettirmemiz, bu mekanları kullanmamız çok önemli. Karşılanacak değil mi? Elazığ'ın böyle dışarıya açılan yine çok güzel bir vitrini olacak inşallah. Güzel de aslına da uygun bir şekilde de restore edildi. Kısa sürede burası da yapıldı.
Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak da böyle bir yerde hizmete başlamanın kendilerini mutlu ettiğini ifade etti.
Böyle bir yerde hizmete başlıyor olmak benim için ayrıca bir mutluluk vesilesi. İnşallah burayı devam ettiririz. Öyle düşünüyorum.
Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz'a yapılacak yeni hükümet konağının projesiyle ilgili bilgiler verdi.
Bu da Elazığ'a farklı bir hava katacak.
Evet. Selçuklu Osmanlı hat mimarisinin birleşim sentezi gibi bir şey oldu.
Sentezi.
Şurası otopark olacak Sayın Bakanım. Şu arka taraf simülasyonu Karayolları Bölge Müdürlüğü kalktıktan sonra o belediyeyle birleşmiş olacak. Meydanı
Öyle başlarız.